Başlat.
Hepinize selam arkadaşlar. Ben Mira. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. <laughs> Bugün sizlerle birlikte yine ve yine ve yine ve yine ve yine ve yine ve yanımda Duru var <laughs> arkadaşlar. Artık galiba bütün videolarımı Duru'yla çekeceğim gibi görünüyor. Neyse arkadaşlar, hemen hiç uzatmadan videomuza geçelim o zaman. Arkadaşlar Duru da şimdi size el sallıyor. Arkadaşlar bu arada yetmiş bir abone için çok teşekkür ederim. Buralara Duru sayesinde geldim. Arkadaşlar eğer beni yüz abone yapabilirsiniz kısa sürede bir parti yapacağım. Duru'yu davet edeceğim. Bir de sizi davet edeceğim. Ne kuru kafası be. <laughs> Çok komik ya, değil mi? Neyse arkadaşlar, bugünkü videomuzun konusu sıfır yer çekimine hazırlanıyoruz. Şak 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 şak. Evet arkadaşlar, bugünkü konumuz sıfır yer çekimine hazırlanıyoruz ve şak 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 yani. Şimdi arkadaşlar sıfır yer çekimine hazırlanıp bir sürü güzel pet seçeceğiz ve bütün takımların kombinlerini oluşturacağız. Şimdi ben bu arkadaşlar bu arada günün sorusunu da soruyorum şimdiden. Allah, şarjım bitiyor arkadaşlar. Allahu Ekber. Arkadaşlar bir dakika. <laughs> Bir saniye. Arkadaşlar iki dakikalık bir çıkmak zorundayım da. <laughs> Şeyden. Otomatik döndüre bastım ama dönmedi. Ha, dönmüş. Aha ya şaka mı bu ya?
Arkadaşlar ben bir çıkarayım mı?
Arkadaşlar ben bir tekrardan giriyorum. Duru bekle beni. Özel dünya sana kaldı artık. Arkadaşlar e, bende böyle ters dönmeler falan oluyor bazen. E, zaten bende böyle videolarda şey falan da oluyor ya. Onlar çok normal arkadaşlar. Normalmiş. Yani benim tabletimde böyle şeyler olması çok normalmiş.
Mira evin yok oldu.
Ne?
Evin yok oldu. Oyuna tekrar girsin ederim aşkım.
Ne?
Oyuna tekrar gir.
Heh.
Seni davet edeyim.
Tamam, edebilir misin ki?
Ederim, niye etmeyeyim?
Özel dünya çünkü sana kalmamış da olabilir de arkadaşlar. Benim tabletimin şarjı nerede? Bir dakika.
Ben de şu anda.
Arkadaşlar bekleyin, şarjımı alacağım.
Hocam. Arkadaşlar baş başa kaldık.
Evet arkadaşlar geldim. Hiç de baş başa kalmadınız. Pardon da Duru yani. Bu arada benim takipçilerim senin de takipçilerin Duru. Onu bil ilk öncelikle.
Evet arkadaşlar, şimdi şarja takıyorum. Umarım bu şarj olur. Evet oldu. Şarjım on beşmiş zaten. Şu şarj şeyi aleti de <laughs> Allahu Ekber. Yani gerçekten arkadaşlar.
Yani bir de oyunda intihar edeceğim.
<laughs> Kendini mi atacağım?
İntihar edeceğim.
Arkadaşlar ya bir dakika. Arkadaşlar. Bir saniye.
Arkadaşlar ben peki çıkarayım çıkarmayayım size bağlı.
Arkadaşlar ben e, anneannemin şarj aletini aldım. Yanlışlıkla. Yanlışlıkla değil de uyumlu olur diye. Ama olmadı. O yüzden şimdi kendi şarj aletimi aradım ve buldum. Çok şükür.
Arkadaşlar e, bir şey söyleyeceğim. Biri e, ben bir, bir kere Mira'nın e, videosunu yorum atmıştım. O da bu ne yazmış. Ben de ona şöyle, şöyle demiştim. E, Mira öbür videolarında şans.
Hayır. Ben bu ne? <coughs> Ben bu ne yazmadım. Ben Zeynep Duru yazdım.
Evet. O da benimkine yanıt olarak yazdı arkadaşlar. Ama e, ben Mira'ya şöyle bir yorum yazmıştım. E, a, e, Mira öbür videolarında bol şans demiştim. O bir, başka bir çocuk da benimle alay etmiş.
Evet arkadaşlar, ben zaten ona şey yazdım. Duru, ben ona şey yazdım. Mesaj yazdım. Arkadaşım çok üzüldü falan filan yazdım. Arkadaşlar bu arada gerçekten doğru yani, bir önceki videomda falan da demiştim.
Bakıyorum.
İki önceki videomda falan filan demiştim yani arkadaşlar. Ya insanları üzmeye hakkınız yok yani. Arkadaşlar neyse. Farklı bir dünya açtım, gel. Ayo, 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 ayo. Arkadaşlar Maya'ya bakar mısınız? Ne hale gelmiş? Özgür <laughs> Özgür T V de çok değişik haller almış ya. Cloudy, Cloudy. Arkadaşlar gelince bütün arkadaşlıklarınızı kabul etmeye çalışıyorum ama daha gelmedi. Duru gelmeyi düşünüyormuşum. Duru. Ne?
Bilmiyorum, bir saniye.
Tamam. Arkadaşlar yine davet edelim.
Oyunda değilim.
Ha, arkadaşlar oyunda değilmiş. Ne? Aktif görünüyorsun. Arkadaşlar dur, gelene kadar online olalım. Sonra offline oluyoruz tekrar.
Oyundayım.
Arkadaşlar şimdiden ben bir soru sormak istiyorum. Sıfır yer çekiminde hangi takım olmak istiyorsunuz yorumlara yazın.
Evet arkadaşlar, günün sorumu, sorusu mu? Sorusu bu arkadaşlar. Lütfen ama lütfen söyleyin.
Şimdi ben oyuna tekrar giriyorum da.
Arkadaşlar bu sene çoğu kişi Volts'u tutuyor ve zaten benim mavi renk en sevdiğim renklerden biridir. Yani benim ilk sırada yani en sevdiğim lila, ikinci mavidir arkadaşlar. İlla mavi erkekler sevecek diye hiçbir şey yok. Yani böyle bir konuşma olayı yok. Yani arkadaşlar böyle diyemezsiniz. Zaten demeniz de normal değil yani. Çünkü maviyi kızlar da sevebilir, erkekler de arkadaşlar.
Evet arkadaşlar merhaba, benim en, mesela benim en sevdiğim renk mavi, şu anda kombinimden de an, anlamışsınızdır.
Anlamışsınızdır, evet. Benim kırmızı değil arkadaşlar, benim lila. Neyse arkadaşlar hiç, hiç uzatmadan videoya geçelim artık ve girişe artık yedi dakika olmuş. Şimdi mavi bir kombin yapacağız. Mavi beyaz. Evet.
Mavi beyaz mı?
Evet, mavi beyaz. Çünkü Volts'un renkleri mavi beyaz.
Ben sadece mavi yapsam olmuyor mu?
Ne?
Sadece mavi olmuyor mu?
Beyaz da yapacağım ama. <laughs> Arkadaşlar bu arada sıfır yer çıkmış şeylerini kullanmıyoruz çünkü bizde yok.
Sıfır
Yani biz o güncellemelerde yoktuk. Siyah olmayız değil mi ya?
Şapka takmama gerek yok. Kulaklık takmama gerek yok. Ee, ayakkabı mavi yapabilirim. Ama siyah yapacağım ya.
Ayakkabı serbest. <laughs> Burada gerçek paralar var arkadaşlar.
Çanta mecbur mu?
Çanta zorunlu değil ki. İstersen tak ister takma. Arkadaşlar benim kombinim çok kötü olacak belli.
Ben yeni bir çanta almayı düşünüyorum ya.
Şu ayakkabıyı da beyaz yapalım da.
Bir de sen erkeğin çantasını almışsın.
Hangi erke erkeğin çantası?
Ee, yıldızlı olan çanta, yıldızlı olan çanta var ya, o erkeğin.
E evet işte. Ama çok güzel. <laughs> Arkadaşlar bir dakika. Bu ne? Ha, bu hip hop paketi.
Ben kombinimi yaptım valla.
Beni beklemen gerekiyor. Ha, oha!
Bakma öyle.
bin sekiz yüz. Ya bu çok güzel bir ayakkabı ama alamıyorum işte. <laughs> Para yetmiyor. <clears throat>
Kombinimi de gezeyim arkadaşlar.
Şunu giyeceğim arkadaşlar mecburen. Ama o da pembeli, pembeli. O yüzden Crocs da giyemem ki. Şu.
Arkadaşlar Mira'yı çok seviyorum.
Arkadaşlar bunun çoğunluğu beyaz. Çanta olarak da beyaz takmam gerekiyor. O yüzden bu. <laughs> Ama bunda da mavi nasıl renkli. Artık abartmasak mı diyorum ama. Ama ama ama. Çanta takmayacağım.
Mira.
Arkadaşlar ben ten rengimi değiştireceğim. Beyaz yapacağım.
Mira. Süper Sperlon diye birini tanıyor musun?
Ne?
Ya aman boşver.
<laughs> Arkadaşlar bu yüzde daha çok bu yüz kullanılıyor ama ben onu kullanmayacağım tabii ki. Bunu, bunu kullanacağım. Dur. Bunu kullanıyorum ya arkadaşlar. Çok kötü oldu kombinim. Bak gülme. Neredesin?
Arkadaşlar ben evimin kombinini yapayım diye düşündüm.
Sen olsun. Kendi direkt kombinimi mi yaptın? Kombinini mi yaptın?
Ben hayır o değil, o beyaz yoktu onda.
Aa dur, üst buldum. Bu. Kesinlikle arkadaşlar bu. Altıma da mavi olarak şu kotu giyeceğim. Bu olmaz mı? Bu olmaz. Yani bence güzel arkadaşlar.
Evimin kombinini de yaptım arkadaşlar.
Şu arkadaşlar pembelerini saymayalım yani. O kadar da abartmayalım.
Mira bu hal ne?
Bence. Gayet güzel oldu bu arada.
Mira bu arada bayağı benzer yapmışız.
Dur ya. Ten rengini bu yapacağım. <laughs> Arkadaşlar olmaz böyle, yok. Bu. Tamam böyle. Benim kombinim de bu şekilde.
Ya reklam bu çıkma ya.
Hiç de benzer yapmamışız Duru.
Benzer yapmışız. Üstümüz altımız benziyordu az önce.
Hayır. <laughs>
Evet. Az önce benziyordu.
Ha az önce benziyordu.
Mira bu arada pembe sayılmıyor. Altın ayrıca tam mavi değil.
A altın mavi. Arkadaşlar bu lacivert ve bir tane mavinin tonudur. Lacivert.
Evet ama üstün sayılmıyor.
Hayır bu arada üstüm pembe değil ki.
Pembe mi diyeceksin?
Arkadaşlar üstümdeki şu içimdeki mavi ve hırkanın beyazlığını sayıyoruz. Pembeyi saymayacağız. Bir de şu ayakkabıların beyazlığını. E, o zaman
Bir, bir tek oğlum şey.
e, o zaman senin de ayakkabın siyah.
E, ona bakarsak senin de ayakkabın mavi değil.
Hayır mavi olması gerekmiyor ki, beyaz zaten benim.
Ayrıca ayakkabını serbest dedim.
İşte serbest. <laughs> Neyse arkadaşlar Wolf'un kombini benim böyle.
<laughs>
Duru'nunki böyle. O yüz ne hal?
Az önce sen de öyle yapmıştın.
Çünkü o beyaz ciltte çok yakışıyor. Neyse arkadaşlar, Duru'nun e, e, Waltz kombini bu şekilde, benim Waltz kombinim bu şekilde. Şimdi Duru, Leaf mi Flame mi?
Leaf.
Tamam. O zaman yeşil bir kombin yapıyoruz.
Yeah. Yeşil tam da benim. Tam da benim ikinci en sevdiğim renktir arkadaşlar.
Evet arkadaşlar. Yeşil bir kombin ve bu arada ben çok güzel yeşil kombinler yapabilirim. Arkadaşlar bu arada saç rengi illa yeşil olmak zorunda değil. Haberiniz olsun yani.
Çünkü zaten yeşil şey e, saç çok e, az.
Evet arkadaşlar. Bu olmaz ya.
Benim işim basit. Benim işim basit. Bana karışma oğlum. Hatta şık diye de halledebilirdim de farklı bir kombin için.
Arkadaşlar ya ben bu altı giymek istemiyorum. Yeşil bir alt başka yok mu ya? <gasps> Buldum buldum. Yeah, yeah. Bu arada kombinin içinde beyaz olmak zorunda değil ama yine de beyaz olmalı yani bence.
Ben boyamaya gidiyorum. Ben saçımı boyayacağım.
Arkadaşlar ben ayakkabı olarak bakmıyorum. <laughs> Ayakkabı serbest demiştik değil mi?
Ayakkabı, yeşil ayakkabı var bu arada.
Var da <gasps> bu ayakkabı yeşil değil ama ya. Bir dakika. Bir dakika. Buldum ki. Buldum ki. Benim kombinim tamamdır.
Benimki de çoktan bitti. Ama seni bekliyordum. Birden saçımı boyadım. Güzel oldu.
Neredesin?
Dur. Evimizin kombinini de yapalım.
Evimizin kombinini yapmayacağız.
Ayrıca e, Mira.
Ben yapmıyorum.
Tamam tamam. Ben evimin kombinini yaparken sen çık bir saçını boyat.
Saçımı boyatmayacağım. Bu benim saçımın rengi. Bu saç rengi bu. Arkadaşlar bu arada Sude T V de bunu kullanıyor ve çok güzel bir saç. Yani rengi. Saç da çok güzel zaten kendisi. Hatta şurada. Sude de şurada arkadaşlar. Sude T V aynı saçı kullanıyor. Yani diyeyim ben size. <laughs> Yeşil yaptı arkadaşlar.
Benim kombinim hazır.
Saçın birazcık yeşilim, yeşilimi geçmiş ama benimki de sarı yani. O, o kadar da.
Hayır bu arada benim tam yeşil.
Evet arkadaşlar, benim flame, ay leaf kombinim bu şekilde. Duru'nunki de bu şekilde. Şimdi bunu bir hazırlayalım. Şimdi de pembe veya kırmızı bir kombin ama pembe yapmamız daha uyumlu olur. Pembe yapalım o yüzden.
Tamam.
Pembe bir kombin yapacağız.
Pembe hemen. Pembe pembe pembe. Pembe çok basit. Ben şimdi diye hallederdim ama halletmeyeceğim.
<laughs>
Özel.
Pembe bu arkadaşlar tabii ki. Bu zırhın üstü de pembe ama olmaz yani. Abartmayalım. Bu pembe çok güzel. Arkadaşlar ben direkten bunun altını da giyiyorum. Pembe zaten bunun altında. Ayakkabı olarak da bunlar.
Pembe bir pembe şu olur bence.
Bu arkadaşlar pembe olarak bu en iyi ayakkabı. Çanta olarak da tabii ki pembe bunu takacağım. Ya da dur bunu tak. Bunu mu takayım? Arkadaşlar ben direkt bu kombinin kendisini yaptım. Ama çanta sevmiyorum, o yüzden böyle bir kombin.
Ya ben bir şey diyeceğim. Bir kolay bir kombin vardı. Ben onu şık diye yaparım da. Bunu istemiyorum.
Yapmak istiyorsan yapabilirsin.
Hayır, her şey var ya aldığımız hani şeyden.
He o.
Bak, bulamadım. Ondan şunu seçtim. Ee, o da pembe bu arada.
Ne? Nasıl bir ayakkabı? Hı. E, aynısı şurada dokuz bin liraya satılıyor. He, bunun altından şey çıkarıyordu değil mi bu? Bunda pembe var arkadaşlar. Ucunda, bu yüzden ben bunu dokuz bin liraya alıyorum. Aa, bu da güzelmiş ama bu.
Ben boyamaya gidiyorum. Aa, hemen saçımı boyamaya gidiyorum hemen. Mira bu hal ne?
Benimkinin altından böyle şeyler çıkarıyor bu. Ayakkabım.
Ben hemen saçımı boyamaya gidiyorum.
Ama ben ayakkabımı değiştireceğim arkadaşlar. Ben de ayakkabımı değiştiriyorum. Ayakkabı seçiminde çok ama çok kararsız kaldım. Aa bu. Arkadaşlar ben direkten bu kombini yapsam olurdu zaten. Saçını da o yapayım.
Evet işte ben de kombin diyordum. Etekli metekli. Zaten onun eteğini seçtim.
Ne işte. Ah.
Ama, kend, ama kendimiz kombin yapmak zorundayız.
Evet. <sighs> Arkadaşlar ama ben direkten bu kombini yaptım yani çünkü başka bir şey bulamadım. Başka pembe neşeli ayıcık üstü vardı, altın yoktu. Saçın mor.
Mor değil, pembe, pembe çeşidi.
Mor pembe çeşidi değildi.
Hayır bu arada Mira o pe- pembe çeşitleri içindedir. Zaten kuaförde başka yok ki onda. Başka pembe yok.
Bakayım ben bir. Ben bir bakacağım arkadaşlar kuafördeki şeye.
Şununla gideceğim. Çok hızlı gidiyor ve çok güzel gidiyor arkadaşlar. Geldim bile. Geldim geldim. Bekle, ben de boyatacağım. Bakalım. Gerçekten de pembe yok mu? Var. Yani.
Yani onu, yap, onu yapmam normal bir şey.
Arkadaşlar bu var. Açık pembe var. Koyu pembe var.
Az var ama ben bunu aldım.
Kalsın. Neredesin? Ben sürekli niye senin evinin önüne geliyorum? Seni burada bekliyorum.
Ben senin evin içindeyim.
Yap.
Şimdi dışındayım.
Ben de içindeyim. <laughs> Evet arkadaşlar, Duru'nun flame kombini bu şekilde ve benim de flame kombinim bu şekilde.
Yapacaktım.
Arkadaşlar bu arada şimdi son olarak flame hem kırmızı hem pembe karışımı olduğu için e, kırmızı bir kombin de yapacağız. Şimdi hemen kırmızı kombini hazırlıyoruz.
Benim zaten bir kombinim vardı, kay- kayıtlı değil ama e, onu, ö- önce biz Miray'la yapmıştık kırmızı kombin.
Arkadaşlar benim de kombinim basit ki ya. Aman. Yani o kadar da abartmasak mı? Benim zaten kombinim buydu ki arkadaşlar. Videodan <laughs> önce. <laughs> Kombinim, ayakkabım hangisiydi? Buydu. Ah. Ben hazırım.
Bu kadar. Benimki bitti.
Benimki de bitti. Allah. Evet arkadaşlar.
Benimki tamamen kırmızı. Benimki tamamen kırmızı.
Evet arkadaşlar, bu benim flame kombinim. Duru'nun da flame kombini bu. Arkadaşlar flame'e kırmızı diyenler daha çok oluyor. Ama kırmızı ve pembe karışımı arkadaşlar. Bu yüzden böyle yapmak istedim ben. Hem pembe hem kırmızı. Bu arada arkadaşlar dur. Ha evet arkadaşlar. Bu arada şimdi petlerimizi göstereceğiz. Ama hem yeşil hem kırmızı hem pembe hem mavi. İlk maviden başlıyoruz.
Evet, tamam ama bir saniye, benim iki saniye arkadaşlar, çok ama çok özür dilerim. Tam olarak iki saniye bekler misin? Gerçekten çok az.
Benim mavi petim bu arkadaşlar. Hemen mavi kombinimi de yapmaya gerek yok. Ya da var ya. Var, var arkadaşlar, var.
Bence gerek yok da.
Hemen gidelim gidelim saçımızı boyatalım. Aldım.
Aman arkadaşlar, aman aman.
Param da bayağı azaldı bu arada arkadaşlar.
Ben kendi kombinimi yapıyorum direkten. Yuhuu. Ben bir bol. Ben bir
Bizim de herhalde geçelim.
go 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 go. Arkadaşlar benimki buz kaplan ve arkasından hem buz hem de şey çıkarıyor. Su. Böyle. Çok güzel bir kaplan. Bunu bana takipçim hediye etti. Herhangi bir takipçim, adını unuttum. Ve çok güzel.
Evet arkadaşlar şöyle.
Ben çok beğendim.
Benim de binek bir petim var arkadaşlar. iki üç tane de mavi petim var.
Ama mavi, mavi çıkarman gerekiyor. Çünkü ilk Walls'tayız.
İşte iki tane mavi petim var. Arkadaşlar ben de binek blobumu çıkarıyorum. Mira'da da aynısından var.
Evet arkadaşlar, aynısından bende de var ama ben şimdi bunu çıkarmak istedim.
Evet arkadaşlar şimdi bir de yeşil bir pet çıkarıyorum.
Arkadaşlar bu blobu da ben... Şimdi sıra yeşil pette. Allah. <laughs>
Benim iki tane yeşil petim var. Mira sağ mı sol mu? Pardon üç. Üç tane yeşil petim var. Ee, üç, üçün altına bir sayı söyle. Üç de dahil.
Şey diyeyim ya, bir dakika.
Bunlardan biri de huysuz kedi.
Ee, bir ya da üç, üç.
Aferin huysuz kediyi çıkardım. Arkadaşlar bu parlak pet.
<gasps> Arkadaşlar. Kerapişi tuzu bin. <laughs> Binek. Ben bu peti çok seviyorum arkadaşlar. Bu Sanrio petlerinin hepsini çok seviyorum ben.
Arkadaşlar bende de yeni gelen bir pet var. Onu da göstereyim size hemen. O da yeşil.
Yeni gelen bir pet mi?
O da mavi sayılıyor çünkü bonesi var. Yaralı kedi.
Yaralı kedi.
Arkadaşlar
Bir şey diyeceğim. Bende de iki tane polis köpeği var. Binek yapacağım. Polis köpeği çok güzel bir pet.
Arkadaşlar yaralı kedi bu.
Şurada.
Benim en sevdiğim petim.
Bu da polis köpeği. Böyle bir köpek. Polis köpeği de böyle arkadaşlar. Ben bunu binek yapacağım.
Yeşil gösterdik, hemen pembeye geçelim.
Evet arkadaşlar, pembe bir pet buradan seçeceğim tabii ki.
Sonra da kırmızı arkadaşlar. Pembe. İki tane pembe elimde var.
Ve benim pembiş petim ya.
Mira'da da var. Arkadaşlar görüyorsunuz.
Çok tatlı. Arkadaşlar ben
Bir dakika, o kaçıncı seviye?
bir.
Bana verir misin?
Hayır. Çünkü çok seviyorum ben bunları.
Evet arkadaşlar şöyle. Benim de domuzum var.
Bu arada arkadaşlar domuz değerli diye duydum ama değerli mi bilmiyorum.
Arkadaşlar bir de kırmızı çıkaralım.
Evet arkadaşlar bir de kırmızı pet çıkaracağız. Efsane mi çıkaracağım tabii ki yine.
Arkadaşlar
<laughs> Rey Tiki binek. Çok güzel. Bu
ikiyi nasıl biliyorsun acaba sorması ayıp.
takipçim verdi de e, arkadaşlar benimki de Tiki binekti.
Oyundan çıkardı değil mi?
Neyse arkadaşlar videomuzun sonuna geldim. Benimki Tiki binek. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın arkadaşlar.